Rafizilerin küfrü kardeşler gerçekten o kadar çok ki, o kadar çok ki yeryüzündeki en kafir insanlar bunlardır desem şaşırmayın. Mecusilerden daha kafirdir desem şaşırmayın. Hatta putperestlerden, Budistlerden, Hindulardan daha kafirdir desem yine şaşırmayın. Çünkü putperestin kendi nefsine zararı var. Hindu'nun kendi nefsine zararı var. Allah'a şirk koşuyor, cehenneme girecek. Bunların işleri, güçleri ehli sünnetle uğraşmak, sahabeyle uğraşmak ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın saf ve pak eşlerine iftira atmak. Bakın birkaç tane nakil yapacağım. Meselemi ondan sonra bitireceğim. Rafizilerin inançlarıyla alakalı Kuleyni şunu nakleder. El-Furul Kafide, bunların bazı kitapları var ki nasıl ki biz Buhari ve Müslim'i kabul ederiz. Buhari gibi güçlü dayandıkları bir hadis kitapları vardır. Şöyle der. Tabi dedim ya Cafer Aleyhisselam şöyle dedi diyor. Ancak Cafer'e iftira atıyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra üç kişi dışında insanlar dinden döndüler. O üç kişi kimlerdir denilince sözde Cafer şöyle demiş. Miktat bin el-Esved, Ebu Zer el-Gıfari ve Selman-ı Farisi. Bu üçü dışında hepsinin saptığını söylüyor. Başka rivayetlerde Ammar geçiyor. Başka rivayetlerde başka sahabeler geçiyor. Ama elle sayılacak kadar yani. Gerisinin hepsinin kafir olduğunu haşa söylemişler. Amaç gaye zaten Kur'an'ı tahrif etmek. Çünkü onların inancına göre Fatma'nın musafı vardır. Yani ne demek? Yani Kur'an değiştirilmiş. Apaçık ifadelerle Ebu Bekir, Ömer Kur'an'ı değiştirdi. Ehl-i Beyt'le alakalı rivayetleri çıkardı diyorlar bunlar. Dolayısıyla böyle bir taife biraz önce söylediğim gibi yeryüzünde daha kafir bir taife yoktur diyebilirim. Yine başka bir rivayette şunu söyleyebiliriz. Yine aynı bunların kendi kitaplarında şu geçmektedir kardeşler. Diyor ki El Meclisi Biharul Envar'da Ali bin El-Hüseyin azatlısı dedi ki onunla yalnız kaldığım bir sıra dedim ki benim senin üzerinde hakkım vardır. Bana şu iki kişi hakkında bilgi ver. Yani Ebu Bekir ve Ömer hakkında bilgi ver dedim. O da dedi ki ikisi de kafirdir. O ikisini seven de kafirdir. Ebu Hamza Es-Sumali Ali bin El-Hüseyin ona dedi ki Ebu Bekir'e ve Ömer hakkında sorunca o ikisini sevenler de kafirdir. Yani onların itikat inançları bu.
Onlar Ebu Bekir'e, Ömer'e söverler. Onlar tuvaletin taşlarına Ebu Bekir, Ömer, Ayşe yazarlar. Ey kendini ehli sünnetten nispet eden insanlar! Ne zaman uyanacaksınız? Yani İran, Irak sürekli bu işi kovalıyor. Adamların işleri güçleri kafaları karıştırıp ehli sünnete nispet eden insanları kendi yanlarına çekmek. Filistin'i yanına çekmeye çalışıyor. Başka ülkeleri yanlarına çekmeye çalışıyor. Amaçları, gayeleri bu. Ha, bize göre onlar da Müslüman değildir. Bu başka bir durumdur. Ama onlar da onlar gibi olursa onlar Ayşe annemize sövecekler, ashaba sövecekler. Yani küfürlerine küfür katacaklar. Dolayısıyla bu kadar masum değildir. Bakın bunlar hep internet ortamında ortaya çıktı. Eskiden biz insanlara ya bunlar şöyledir böyledir dediğimiz zaman ya abartmayın ya. Ben bir tanesiyle konuştum, dedi ki ya sizin gibi aşırılar yüzünden ümmet birleşemiyor dedi. Bak direkt bana bunu söyledi. Sebebi ne? Çünkü adamın kalbinde Şiilik var. Ya dedim sen hadis inkarcısın. Senin inandığın kitabın değiştirilmiş olduğunu söylüyor bu taife. Tek ortak noktamız Allah'ın kitabı değil mi? Zaten sünnete inanmıyorsun. Seninle tek ortak noktamız Allah'ın kitabı. Onun da olmadığını söylüyor. E daha ne kaldı? Ne kaldı? Aramızda ne kaldı yani? Dolayısıyla bu kadar masum değil kardeşler. Ben bunu yıllar önce birine söylediğimde inanmamıştı. Dedim ki bak Ömer radıyallahu anh'ı ateşperest mecusi biri öldürdü değil mi? Ebu Lu'lu dediğimiz o şahıs. Onun şu anda kabri İran'da ve o adama büyük övgülü sözlerle büyük bir kabir yapmışlar. Kabirde o var mıdır yok mudur tartışılır. O başka bir durum. Ve sürekli o kabirde yatan insanı Allah dostu gibi ziyaret ediyorlar. Buna ne diyeceksin? Yok inanmıyorum. Ya aç bak, internetten aç bak. Bunlar her Muharrem ayında bir tane köpek getirirler. Haşa ve kella. O köpeğe Ömer, Ebubekir ismini takarlar. Haşa ve kella. Ve onu döverek öldürürler. Biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bir oğlağı getirirler, işkence çektire çektire bu Ayşe'dir ve biz bunu öldürüyoruz derler. Ve bunlar İngiltere'de, Avrupa'da birçok yerde Ayşe annemize hakaret etme günleri yapıyorlar. Ayşe finnar, Ayşe finnar derler haşa. Ey ümmeti Muhammed aleyhissalatu vesselam, ne zaman uyanacak bu insanlar? Dinimizin temellerini, dinimizin temellerine dinamit sokuyorlar. İnsanlar ne zaman uyanacak gerçekten? Kur'an'a sövüyorlar, hadise sövüyorlar. Bununla beraber Peygamber aleyhissalatü vesselamın ashabına sövüyorlar. Değerlerine sövüyorlar. Ne kalacak ki ondan sonra senin elinde? Ne kalacak? Siz İran devriminin gerçekten büyük çabalarla olduğunu mu zannediyorsunuz? Hayır. Dış ülkeler her zaman Şii bir ülkenin olmasını istemişlerdir. Rafizi bir ülkenin olmasını istemişlerdir. Çünkü Rafizi ülkeler Güçsüz ülkelere yardım ederek, kalplerini kendilerine çekerek onların dininden parça parça kopararak almayı amaçlamışlardır ve amaçlarına da ulaşıyorlardır. Onun için kardeşler, daha bununla alakalı anlatacağım çok mesele var. Özellikle tefsir kitaplarında cipt ve tağut olarak Ebu Bekir Ömer diye tefsir ediyorlar. İnek kesme meselesini Ayşe diye tefsir ediyorlar, haşa. Yani bunlarda yalan çok. İmam Şafii'nin dediği gibi. Yeryüzünde bunlardan daha fazla yalan söyleyen bir tayfa yoktur diyor. Bunlarda yalan çok, bunlarda uydurma çok. Bunlar hayvanlardan rivayet eden insanlar. Bunlar ahmak insanlar. Ancak bunlar çoktur ha. Çoktur yani.
Videolarımızı beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Bu şekilde sizler de tevhid davetinin yayılmasına katkıda bulunabilirsiniz.